Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Mudanya ile ilgili biliyoruz tabii, hep konuşuyoruz. Mudanya'mız maalesef yıllar içerisinde yoksun, aynı zamanda da yoksul bir ilçe haline gelmiş. Hep de bundan çıkış yolu ile ilgili de birkaç metottan, birkaç çözümden bahsediyoruz. Bir tanesini turizm olarak bir kenara koyuyoruz ama öbür taraftan da bizim tarımla zenginleşmemiz lazım. Kooperatif, biz hepimiz kooperatif deyince kelimeyi biliyoruz ama aslına bakarsanız kökeninde işbirliği anlamına gelen, ortaklaşa iş yapma anlamına gelen bir kelimedir kooperatif. Dolayısıyla bu işbirliğini de artırmamız gerekir. Bir takım girişimlerimiz, bir takım çalışmalarımız var. Arkadaşlarımız buradalar. Erdoğan Beyler, Volkan Beyler, bu konularla uğraşıyoruz zaten. Bir takım girişimlerde de bulunuyoruz. Yapmak istediklerimiz, projelerimiz var. Buralarda da tabii sizler bizim paydaşlarımızsınız. Bunları yalnız, aynen de kelimede olduğu gibi yalnız yapma şansımız yok. İşbirliğiyle yapmak zorundayız. O yüzden bu işbirliği kutlama gününün, onun yıl dönümünü hepimize kutlu olmasını ama daha önemlisi buradan alacağımız enerjiyle, buradan yaratacağımız işbirlikleriyle önümüzdeki günlerde bunun maddi getirilerinin hem maddi hem manevi getirilerinin de olması dileğiyle tekrar size hoş geldiniz diyorum. Kooperasyon işbirliği demektir. İşbirliğiyle biz bu işleri birlikte yaparız. Mudanya'daki eksikleri de hep birlikte gideririz. Sağ olun, hayırlı olsun, kutlu olsun.
Değerli misafirler, hepiniz Dünya Kooperatifçilik Günü kutlandığı Mudanya Belediyesi'nin düzenlediği bu toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Şimdiden tebrik ederim, hayırlı olsun derim. Diliyorum. Dediğim gibi başkanımızın dediği gibi, Sayın Başkanımızın kooperasyon kelimesi yani 150 yıl evvel filan, 150 yıllarda sanayileşmenin başladığı yıllarda nereden çıkmış kooperatif nedir yani yeni bir buluş mu değil. 1850'li yıllarda sanayileşmenin getirdiği şeyle işçiler geçinemeyince tüketim kooperatifine bir kooperasyon diye başlamışlar. İşte sosyal örgütlenmeler, sosyal siyasi örgütler çıkarken de onlarla yürümüş. Sendikalaşma da o yıllarda başlıyor ve onlarla işbirliği halinde yürüyor. Kooperatifler rakip olmuyorlar. Cumhuriyet döneminde bunun önderi her konuda olduğu gibi en büyük kooperatifçi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İlk üretim kooperatifinin ve ilk tüketim kooperatifinin üyesi olmuştur. Ve ilk tarımdaki sanayileşmiş alpullu şeker fabrikaları Panko Birliği kurarak ilk sanayi fabrikalarda kooperatifler kurmuştur. Yani bizim 100 yıllık bir modern anlamda demokratik kooperatif gücümüz vardır.
Özellikle Mudanya Belediyesi'ne başkanımız da böyle bir bilinçli ve güzel bir şekilde başta Mudanya'nın, Bursa'nın kalkınmasına örnek teşkil edecek bu tür girişimlerde bulunduğu için teşekkür ediyorum.
Anlatmak istediklerim yerel yönetimlerle kooperatiflerin işbirliğinin önemi, neden kooperatifçilik, kooperatiflerle yerel yönetimler neler yapabilir? Kısaca onlara değineceğim. Çok fazla vaktinizi de almayacağım. Yerel yönetimlerle kırsal kooperatiflerin işbirliğinin önemi, kırsalda yaşayan insanların ekonomik ve sosyal kalkınmasını sağlamak, yerel markalar oluşturarak üreticinin ürettiği ürünlere katma değer yaratmak, kırsalda yaşayan insanlara istihdam sağlayarak şehirlere yoğun göçü önlemek, yerel yönetimlerin başlıca görevleridir.
Baştan köyün yarısı karşı çıktı buna. Bu yapılmaz, ödenmez, işte tüzel kişiliği olan araziler satılır. Ama şu an bu sene görüyorum ki o karşı çıkanların hepsi ikinci hattı kuralım, bir makine daha kuralım. Gerekirse cebimizden 50 bin lira, 100 bin lira para verelim. Çünkü zeytin piyasası bu sene çok kötü durumda. Çoğu köyde dördüncüye, beşinciye 35'lerden 40'lardan 30 liraya, 31 liraya yağlık fiyatlarını çektiler. Hala daha devam ediyorlar yani yağlık fiyatlarını. Yılbaşından sonra o yağın fiyatı şu an 150-160 lira olan yağın fiyatı 250 lira olacak.
Uzun yıllardır Mudanya'mızda böyle organizasyonlar hasrettik. Sağ olsun yeni yönetimle, yeni başkanlarımızla bu konuların aşılabildiğini görüyoruz. Öncelikle tabii diğer hocalarıma, hocama ve katılımcılara da teşekkür ederim. Onlar da kooperatifçiliğin temel ilkeleriyle ilgili güzel şeyler söylediler. Ben de Trilyeli bir zeytin üreticisiyim. Zeytinci çocuğuyum. Biz hep üreticimize, ortağımıza şunu söylerdik. Biz de sizin derdinizle dertlenip sizin halinizle halleniyoruz. Çünkü öncelikle biz de bu bizim işimiz zeytincilik, işimiz tarım. Kendi karnımızı da bu işten doyuruyoruz. Onun için Marmara Birliği'mize ve kooperatifimize her zaman sahip çıkıyoruz.
Kooperatif demek ticaret demektir. Eğer orada bir ticaret oluşturamıyorsanız kooperatif kurmanın da o bölgede hiçbir anlamı yok. Kooperatifi kurduğumuz zaman mutlaka ki ortaklarımızın girdi maliyetlerini düşürüp ve ortaklarımızın ne üretiyorsa, ne üzerine kurduysa, kooperatifin ana sözleşmesinin ne üzerine kurduysa ona göre mutlaka orada işlerimizi yapmamız gerekiyor. Yani şimdi Marmara Birlik bunun örneği. Ben şimdi Marmara Birliği methediyor diyeceksiniz ama ve gerçekten de gurur duyuyorum ben bir Bursalı olarak Marmara Birlik'ten. Dünyada tekiz zaten.
2004 yılında Düzce'ye eşimin işi icabı tayinimiz çıkıp gelmiştik. Ve ben 2004 yılında adımımı ilk Düzce'ye attığımda ilk gördüğüm manzara gerçekten içler acısıydı. Yani depremin halen daha izleri orada duruyordu. Çocuklar, kadınlar psikolojilerini düzeltmek için ellerinden gelen bütün gayreti gösteriyorlardı.
Ve ben her zaman olduğu gibi yine ne yapabilirim edasıyla her zaman olduğu gibi gene kendimi attım sahalara. Ve bir tane hanımefendi yanıma gelerek aynen şöyle söyledi. İnanın bana. Sevda Hanım, bir kadın kooperatifi var dedi Düzce'de. Hiç duymamıştım. Yani hayatım boyunca hiçbir kadın kooperatifi olduğundan haberim dahi yoktu. Ve hemen kendilerini ziyarete gittim. Ziyarette bulundum. Ve size şöyle kısacık bir hemen anlatmak istiyorum. 1986 yılında Kadın Emeği Değerlendirme Vakfı 1986'da kurulmuş. Deprem olduğunda çadırlara gelerek bu vakıf çocuklara ve kadınlara, hem çocuklara şöyle söyleyeyim gelişimleri açısından eğitimler vermişler. Kadınlara da hem kültürel hem de hayatta kalabilmeleri için ekonomik anlamda destek olmuşlar. Ve düşünebiliyor musunuz? 2002 yılında Türkiye'de ilk defa Düzce'de kadın kooperatifi kuruluyor.
23 üyeyle başladık. Şu an 10 kişiyle aktif devam ediyoruz. Üretim yapıyoruz. Mantı yapıyoruz, erişte yapıyoruz, salçamızı, reçellerimizi kendimiz üretiyoruz.
Bizim Mudanya'da yerel değerlerimiz var. Biz onlara önem verelim, biz onları önemseyelim. Zeytinimiz, incirimiz ve siyah üzümümüz var. Biz de Marmara Birlik üyesiyiz. 51 yılında kurulmuş. Yani hani Türkiye'de bir numara, bu çok güzel. Ama biz hani şimdi farklı bir konu. Şey yapmamız gerekiyor. Yani birbirimize destek vermemiz gerekiyor. Rekabet olmaması gerekiyor. Bir kooperatif bu kadar ilerlediyse, hani bir Mudanya'dan başlayarak hani bu kadar açıldıysa, benim ailem yurt dışında Marmara Birlik zeytinini alıyor, yağını alıyor. Yani bunlar çok güzel. Keşke bütün diğer köy kooperatiflerimiz de aynı o şekilde olsa.
Teşekkür ederiz.